Çanakkale'nin sembolü sayılan Seyit Onbaşı bir efsane mi yoksa gerçek mi? Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı mermi aslında kaç kiloydu? Top mermisi hangi gemiye isabet etti? Seyit Onbaşı'ya verilen madalyanın Osmanlı kayıtlarındaki karşılığında ne yazıyor? Çanakkale'nin sırları Seyit Onbaşı'nın hikayesiyle devam ediyor.
Rumeli Mecidiye Tabyası'ndayız. 26 yaşında genç Türk topçusunun efsaneleştiği yerdeyiz. Seyit Onbaşı'nın tabyasındayız.
Seyit Ali Çabuk 1889 yılında Balıkesir'in Havran ilçesi Çamlık köyünde dünyaya geldi. 20 yaşında Osmanlı ordusuna katıldı. 1912 yılında Balkan cephesinde savaştı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Çanakkale cephesinde topçu er olarak görev yaptı. Savaşın sona ermesinin ardından köyüne dönerek ormancılık, kömürcülük, hatta hamallık yaptı. Mustafa Kemal'in özel olarak kendisiyle görüşmesinde teklif ettiği maaşı da geri çevirerek mütevazı yaşamına devam etti. Seyit Onbaşı 1939 yılında vereme yenik düşerek hayatını kaybetti.
Rumeli Mecidiye Tabyası'nda 6 adet topumuz bulunuyordu. Bunların ikisi uzun menzilli, 4'ü kısa menzilliydi. 18 Mart Deniz Savaşı'nda Kilitbahir Platosu'nda en önemli tabyalarımızdan olan Namazgah Tabyası ve Rumeli Mecidiye Tabyası özellikle donanmanın Agamemnon ve Nelson gemileri tarafından yoğun top atışına maruz kaldı.
Rumeli Mecidiye Tabyası'nda 2 adet 280'e 22'lik top, 4 adet 240'a 35'lik top vardı. 18 Mart günü büyük taarruzda tabya menzil yetersizliğinden ilk anda donanma ateşlerine karşılık verememiş, ancak saat 13'ten itibaren karşı ateşe başlamıştı. Sonrasındaysa donanma ateşiyle tabyanın cephaneliği isabet almış, büyük bir patlamayla tabyayı alt üst etmişti.
Agamemnon ve Nelson'ın yoğun topçu atışından sonra tabyada büyük bir tahribat oluştu. Özellikle topun vinç kolu ve kurma kolları tahribat gördüğünden dolayı çalışamaz hale geldi. Yoğun top atışının ardından tabyadaki iki askerimizin dışında tüm askerlerimiz şehit oldu.
Seyit Onbaşı o günü 1936'da bir gazeteciye şöyle anlatacaktı. Kilitbahir Mecidiyesi'ndeki uzun 24'lüklerin 3. topundaydım. Bir kere mermiyi kucaklayacak oldum, yağlı olduğundan elimden kaydı. Elimi biraz topraklayarak bir dizimi yere koydum ve mermiyi sırtladım. Merdivenleri ilk defa nasıl çıktığımı hatırlamıyorum.
Gene aşağı atlayarak ikinci, üçüncü, dördüncü mermileri sırayla taşımaya başladım. Aslan topumuz gürlemeye başlamıştı. Dördüncü mermiyi attıktan biraz sonraydı. Gonca suyu tarassut mevkii iki mermimizin isabetini bildirmişti. Bu haberi de duyduktan sonra bana gülleler ufak bir saman çuvalı kadar yenik geliyordu. Sanki denizin üzeri yanıyordu. Sağda solda iki gemi, kara dumanlar ve kızıl alevler içinde yana yana batıyordu.
Seyit Onbaşı ile ilgili iki konuda ihtilaf var. Bunlardan biri kaldırdığı topun ağırlığı, diğeri ise isabet kaydettirdiği gemi. Şimdi bu iki konuya daha yakından bakalım.
Osmanlı arşivlerine baktığımızda Seyit Onbaşı'ya verilen madalyanın gerekçesinde topun çalışmaya devam etmesini sağlamak ifadesi göze çarpıyor. Sonuç olarak Seyit Onbaşı topu ateşlememiş, vinci bozulan topun mermilerini sırtına almış ve topun atış yapmaya devam etmesini sağlamıştı.
Genel kanaat Seyit Onbaşı'nın 276 kilogramlık top mermisi kaldırdığı yönünde. Fakat o dönemde Rumeli Mecidiye tabyasında 140, 190 ve 215 kilogramlık top mermileri mevcuttu. 18 Mart günü kısa menzilli toplar kullanılmadığı için Seyit Onbaşı'nın o dönemde 215 kilogramlık top mermisini kaldırdığını biliyoruz.
Konunun uzmanlarının inceleme ve tespitlerine göre tabyadan atılan top mermileriyle isabet alan geminin Ocean değil, Bouvet zırhlısı olduğu ihtimali daha güçlü. Bu sonuca da top menzillerini, gemilerin tabyaya olan mesafelerini ve batış zamanlarını incelediğimizde varıyoruz.
Seyit Onbaşı 215 kilogramlık mermiyi 4 defa kaldırarak ateş etmiş, ikisinde isabet sağlamıştı. Bunun sonucunda Bouvet zırhlısı sürüklenip mayına çarpmış ve bundan dolayı da batmıştır.
Burada Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı merminin ağırlığından çok onun sergilediği kahramanlık önemlidir. Düşman bombardımanı altında harabeye dönmüş tabyada şehit olmuş arkadaşlarının arasından ayağa kalkmış, normal şartlar altında bir insanın hatta savaştan sonra kendisinin bile kaldıramayacağı bir ağırlığı taşımış, üstelik bunu birkaç kez tekrarlamıştı.
Seyit Onbaşı on binlerce kahramandan biriydi. Onun kahramanlığı kaldırdığı top mermisinin ağırlığından öte sergilediği azimle ifade edilebilir.